Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. Seçme sorularda yorum geliştirecek, konuyu öğretecek ya da bir nevi ileri seviye düşündürecek soruları seçiyoruz sizin için. Geometrik diziyle ilgili bir soru seçtik. Acil yayınlarının iki bin yirmi iki baskısından, önceki baskılarında da vardı. Sadece söyleyeyim, iki bin yirmi ikide de var. Beğeni, yorumu eksik etmeyin lütfen. Başlayalım. Şekilde her daire diliminin yarıçapı ve yay uzunluğu bir sonraki daire diliminin yarıçapının ve yay uzunluğunun ikişer katıdır. Bu daire dilimlerinden altı tane çizildiğinde oluşan tüm daire dilimlerinin alanları toplamı iki eksi iki a bölü b çarpı d çarpı r birim kare olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? A'nın ve B'nin reel sayı olduğu görünüyor. Şimdi dikkat. Terim bilgilerimize, yani ana bilgilerimizden başlayacağız şimdi. Ee, nasıl diyelim? Şöyle olsun arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle olsun ya. Şöyle yanlış yapmayalım. Heh, şöyle gösterecektim, gösteremedim ya, tıkandım. Şöyle. Şimdi şöyle bir daire dilimi var elimizde. Şurası ne olsun? Yarıçapı R. Tamam mı? Şu yayın uzunluğu da K olsun. Buranın alanında A dersem ben, pratiğimiz neydi? Yayın uzunluğu ile yarıçapın çarpımı alanı verir. R çarpı K. Şimdi bu bilgiler ışığında ben ne yapabilirim? Şimdi şunları işlem yaptık tarzında geri alıyorum. Hatırlatmamızı aldık kenara. O zaman buranın alanı nedir? D ile R bölü ikinin çarpımı değil mi? Evet. Bura ne oluyor o zaman? Şöyle getirip içine yazabiliriz. D R bölü iki çarpımının yarısı değil. Buna dikkat et. Adım adım yorumluyorum. Bir de çember konusunda şöyle bir hatırlatmamız olsun sana. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Yine aynı şekilde çizmiş gibi olacağım ama. Dikkat. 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 Şu kenarlar hep ortadan bölünse, tamam mı? İç içe ayrı çemberler çıksa. Bunların alanlarıyla ilgili bir pratiğimiz neydi? Üçgendeki gibi aynı üçgende konusuna da geri dönersek S, üç S, beş S, biraz daha devam ettirirsen yedi S tek sayılar şeklinde gidiyor. Benzerlikten gelir bu arkadaşlar. O zaman şöyle düşünürüm ben. Gelirim şunu alırım. Şöyle alabilirsem arkadaşlar şöyle kenara taşırım. Şimdi sen burada dur. Şu yayın şöyle devam ettiğini düşünürsek. Buranın alanı buna eşit olmaz mı? Evet. Tamam. Güzel. Bu bunun nedendir? Neden, nereden anlıyorum? Yarıçap bunun yarısı diyor. R bölü iki. Bu da R. Tam ortadan ikiye bölmüş devam ederse. Buna eşit çünkü. Burada R bölü iki burada. O zaman burası ne olacak? A. Bura üç A değil mi arkadaşlar? E, uyanık olurum ben.
Bu birinci terim. Geometrik dizi mantığına gidiyor ya. Katlanarak, bölünerek neyse. Birincisinin terimine ben A bir dersem. Şu ikincisi ne olacak? A iki. Alanlar bire üç oran demiştik. Bura e, A demeyelim, karışmasın. Bura S ise bura ne oluyordu? üç S. Bura ne olacak o zaman? S. O zaman olay çıktı ortaya. Her bir daire diliminin alanı kendinden bir önceki küçüğün dört katı. S'e dört S. Bütün amacımız bu mantığı getirebilmek için. Tamam mı? Tamam. Bu A bir olsun, A iki olsun, A üç, A dört nokta nokta A altı. A bir belli mi? Evet. D R bölü iki. R yani ortak çarpanımız ne? bir bölü dört. Dikkat edin. Azalarak gidiyor. Peki. Peki ilk terimi bilinen, A biri bilinen, küçük A bir diyelim. Ortak çarpanı da R olan n tane terimin toplamı ne oluyor arkadaşlar? A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü e, aynı şeydir. Gerçi değişen bir şey olmayacak da bir eksi R arkadaşlar. Peki bu formülasyonu nasıl uygulayacağız? Adım adım gidelim. Şimdi bunun zaten eşitini vermiş bana. Şöyle yapayım. Buraya alayım. A bir. A bir nedir arkadaşlar? A bir birinci terim. Yani şurasının alanı. Buranın alanı D R bölü iki. D çarpı R bölü iki çarpı bir eksi R üzeri n. altı tane dediği için n'i de şuraya yazayım. altı. R neydi? bir bölü dört. Şimdi şurada ikinin kuvvetleri şeklinde yazacağım. Neden? Bu ifade neye eşitmiş? iki üzeri eksi iki üzeri A bölü B çarpı D R. Buna eşit olduğunu zaten biliyor. altı tanesinin toplamı. Adım adım gideceğiz. Acele yok. Şimdi şunu ikinin kuvvetleri şeklinde yazayım. R neydi? bir bölü dört. Şurası. bir bölü dört. ikinin eksi ikinci kuvvetidir. Bir de n altı idi. altıncı kuvvetini alacağım. O zaman bunu şöyle yazabilir miyim? iki, bir eksi iki üzeri eksi on iki değil midir bu? Evet. Üstün üstü çarpıdır. Bölü bir eksi R bir bölü dört olduğuna göre buraya ne olacak? üç bölü dört. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bir, birinci aynı yazdım. İkinciyi ters çevirdim mantığıyla. üç bölü dört yerine gelsem, hiç bununla uğraşmasam. Şurada dört bölü üç yazsam o da olur. Tamam. Şunu kaldırmak şartıyla tabii artık bunun altında bir şey kalmadı. Eşitlik devam ediyor. Bu neye eşittir arkadaşlar? Bu iki eksi iki üzeri a bölü b çarpı dr. Tamam. Şimdi şu sadeleştirmeyi yapabiliriz mesela. Son sadeleştirmelerimizi yapalım. iki bölü üç. Gerçi D'ler de R'ler de sadeleşecek zaten. Onların gittiğini görüyorum. Burada ne kaldı?
iki eksi iki üzeri eksi on iki eşittir iki eksi iki üzeri A bölü B. Yani eşitlikten yararlanacaksın. Şunu içeri dağıtmak zorundayım. iki ile ikiyi çarp. Pardon. Burası birdi. ikini yazdıysam şurası bir. İçeri yazarsam iki eksi tabanları çarpıyoruz. iki üzeri bir ile iki üzeri eksi on ikiyi çarptım. Üstleri toplanırız. Eksi on bir bölü üç eşittir iki eksi iki üzeri A bölü B. Zaten olay bitti. Eşitlikler çıktı. Görüyorsun. A'nın kuvveti her şey aynı. Eksisi ikisi. Burası, burası, burası. Olayı zaten bitirmişiz. Yazalım. A ne oluyor arkadaşlar? Eksi on bir. B ne oluyor? üç. A artı B'yi istiyor benden. A artı B eksi on bir artı üçten benim aradığım cevap da eksi sekiz olarak bulunuyor. Güzel bir soru. Ceyhan.